Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki değerlendiriliyor ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte toki değerlendiriliyor ifadesinin şu olduğunu sizlere söyleyelim. Toki sistemine başvurunun ulaştığını, inceleme sürecinin devam ettiğini bildirmektedir. İnceleme süreci devam ediyorsa değerlendiriliyor şeklinde görebilirsiniz. Bu aslında değerlendirmenin devam ettiğini gösteriyor. Değerlendirmeler biliyorsunuz sırasıyla yapılmaktadır. Buna göre de sistemin buradaki işte yoğunluğuna göre değerlendirme süreci yani inceleme süreci devam edecektir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte toki değerlendiriliyor ne demek sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.